Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü suça ve suçluya karşı mücadelesini sürdürüyor. Bu kapsamda Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince ilimiz Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Ateşli Silahlar ve Bıçaklar ile Diğer Aletler Hakkında Kanun kapsamında işlenen suçlarla ilgili Kahramanmaraş merkezli Gaziantep ve Antalya illerinde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda on iki adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız kalem tabanca, iki yüz on beş adet tabanca fişeği, on sekiz adet şarjör, altı adet silah parçası, dört adet bıçak, beş adet kuru sıkı tabanca, on beş adet kuru sıkı tabanca fişeği, dokuz adet av tüfeği fişeği ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanarak adli mercilere sevk edilen altı şüpheli şahıstan O, T ve D, K isimli şahıslar savcılıkça serbest bırakılıp, H, A, Y isimli şahıs adli kontrol kararı ile serbest bırakılarak E, Ç, A, T ve M G isimli şahıslar ise tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nce ilimizde genel güvenlik ve kamu düzenini sağlamak amacıyla suç ve suçlularla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalara kararlılıkla devam edileceği bildirildi.